Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 Eylül Cumartesi gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Öncelikle şundan özür diliyorum, kusura bakmayın sesimden dolayı. Biraz rahatsızım. Malum hava şartları çarptı gerçekten. Size dikkat edin değerli dostlar. Yani gözlerimden alev fışkırıyor şu anda. O denli bir ateşim var ama dedim ki dostlarımı yalnız bırakmayayım. Sizlere çıkardığım 13 tane analizimi, 13 tane tahminimi aktaracağım. Aynı zamanda bir de ideal kuponum olmuş olacak. Ve devamında da bir tane skor sorum olmuş olacak değerli dostlar. Skor sorunu tahmini de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ama lütfen sizlerden ricam şu videomuza bir beğeni atalım değerli dostlar. Videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Oradan da tahminler, maçlar veriyoruz. Aynı zamanda da WhatsApp grubu ile ilgili benden bilgi almak isterseniz yorumlar kısmında sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim bulunmakta. Oradan WhatsApp grubu ile ilgili benden bilgi alabilirsiniz. Ama sadece WhatsApp grubu ile ilgili bilgi almak istiyorsanız lütfen oradan yazın çünkü çok yoğunum. Bu diğer sorularınızla ilgili de buradan saygı çerçevesi içerisinde yorumlar kısmına yazarsanız ben sizlere bakarım. O nedenle de geri cevap veririm hemen. Tekrar ediyorum, bir rahatsızlığım var, kusura bakmayın. O yüzden sesim bu şekilde kötü. Sizlere de biraz kısa sürebilir program. O yüzden bunun için şimdiden özür diliyorum değerli dostlar. <coughs> Hemen günün ilk skor sorusuyla başlayalım. Mustafa Muhammed'li Nantes, Messi'li, Mbappe'li, Neymar'lı Paris Saint-Germain maçında ne yapar? Yani günün skor sorusu Nantes Paris Saint-Germain maçının skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Buradan bilen bir kişi Telegram VIP grubumuza alacağız. Diyerek ilk maçımızla başlayalım. Başakşehir Alanyaspor ağırlıyor kendi evinde değerli dostlar. Dediğim gibi <clears throat> konuşamadığım için videoyu biraz kısa tutacağım. Ben Başakşehir'in kendi evinde Alanyaspor'a karşı üstünlük kuracağını düşünüyorum. Özellikle de oyun koridorlarını açma konusunda Alanya'nın bu denli Başakşehir karşısında bu denli oyun oynayan takıma karşı sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Ev sahibinin minimum 2 golünü alıyorum. Başakşehir ev sahibi 1.5 gol üstünün oranı 1.75'ti. Değerli dostlar. <clears throat> Onu söyleyeceğim sizlere. Sonrasında geçiyorum Fenerbahçe Kayserispor maçına. Fenerbahçe Kayserispor maçı bizim kuponumuzun ideal maçı. Yani ideal kuponumuz var ya vereceğim videoda. Onun ilk maçı. O yüzden bunu ayrı bir kenara yazın. Değerlendirmek isterseniz aklınıza yatarsa da alırsınız. Konyaspor'a mağlup olan Fenerbahçe kendi evinde Giresunspor'u kendi evinde 3-0 yenen Kayserispor'u ağırlıyor Şükrü Saracoğlu'nda.
Keyifli bir maç olacaktır. Dilerseniz ilk yarı birini de alabilirsiniz. Ben Fenerbahçe'den böyle bir 3-0'lık falan bir net bir skor bekliyorum. Ama ideal kuponumuz için maç sonucu 1 ve 1.5 üstünün oranı 1.38'di. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. 1.38 orandan maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstü. Benim ideal kuponumun ilk maçı. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Hemen ligimizden bir sonraki karşılaşmaya geçiyoruz. Giresunspor kendi evinde Konyaspor'u ağırlıyordu. Yani zor maç olacak. Her iki takım için de zor maç olacak. Aklımdaki skor 1-1 biter gibi duruyor. Yani 1-1 bir skor tahminim var burada. Baktığımda. Ama dedim ki hani 2-3 golü alayım ben. Konya çünkü sağ solu belli olmaz. 2-3 golü alalım. İdeal tercih olarak toplam gol sayısı 2-3 gol 1.80 oranından, pardon 1.78'e düşmüş. Evet, 1.78 orandan Giresun Konyaspor maçına 2-3 gol diyoruz değerli dostlar. İngiltere'ye gidiyoruz. İngiltere'de güzel takım Everton kendi evinde Liverpool'u ağırlıyor. Liverpool zorlanıyor. Everton'a da çok zorlanacaktır deplasmanda, onu söyleyeyim. Ben maçın 2.5 gol üstüne taşınacağını düşünüyorum. Burada da oranı 1.42 idi. Değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz 2.5 gol üstünü. Everton'dan da gol bekliyorum. Hani dilerseniz ev sahibi 0.5 üstünde kombinleyebilirsiniz. Ama ben 2.5 gol üstüne yazdım. 1.45 1.42 orandan 1.46 oran varmış. Everton'ın golünü değerlendirebilirsiniz. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Brentford Leeds United karşılaşmasına geçiyoruz. Saat 17'de başlayacak bu maç. Güzel, keyifli bir maç olacaktır. İki tane birbirine benzer, İkinci yarıları seven takımlar bunlar. Ama burada ilk yarıdan ipler kopabilir. Gol anlamında söylüyorum bunu. Karşı gol varın oranı 1.45'ti. Bunu bu şekilde değerlendirmek isterseniz yazabilirsiniz. Wolves kendi evinde Southampton'ı ağırlıyordu. Yani <clears throat> baktığımızda ev sahibi ekipten biraz böyle atak bekliyorum. Yani atak dediğim bir patlama bir şey bekliyorum ama bakalım ne olacak bu maçta. Zorlu bir maç olmuş olacak. Riskli bir tahmine gidiyoruz. Oran da çok güzeldi. 1.64'ten 1.62'den karşı gol var diyeceğiz. Wolves Southampton maçına değerli dostlar. Şurada yazmayı unutmuşum. Hemen onu da yazalım. Aston Villa City. Kusura bakmayın. Aston Villa Manchester City'yi ağırlıyordu kendi evinde. Gollü bir maç bekliyorum. Aklımdaki skor 4-0 4-1 gibi bir deplasman galibiyeti. Hani burada ilk golü mesela ev sahibi bulup sonrasında açılabilir City, onu söyleyeyim. Yani ne demek? Bu yeni bir oran açılmış ya, 4 küsur oranı vardı yanlış hatırlamıyorsam. İlk yarı KG varı belki deneyebilirsiniz ama bizim tercihimiz zaten başlı başına 2 oran tekten. City takım 2.5 gol üstü City'nin durdurulabileceğini zannetmiyorum. Aklımdaki skorda 4-0 4-1 gibi City'nin kazanacağı yönünde değerli dostlar. Onu söyleyeyim. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Fransa'dan Auxerre Marsilya'yı ağırlıyordu. Şimdi Marsilya babacığım güzel futbol oynuyorsun eyvallah tamam da yani bu adam seni çarpabilir. Bu ev sahibi biraz seni ürkütebilir, onu söyleyeyim. Burada ev sahibi golüne 1.37 oran açmış. Ben ev sahibinden gol bekliyorum. İlk golünü de alabilirsiniz. 2.41 oran vardı. Yani ilk golü ev sahibi atar diye de değerlendirebilirsiniz. Ama ana tercihimiz ev sahibi 0.5 gol üstü.
Derbiye gidiyoruz. Milan-Inter derbisi kuponumuzun ikinci maçı. Yani ideal kuponumuzu bu maçta tamamlıyoruz. Fenerbahçe Kayseri maçına ev MS1 ve 1.5 gol üstü 1.38 orandan, Milan-Inter maçına karşı gol var 1.46 orandan yazıyoruz. 2 küsürün üzerinde oranımız olmuş oluyor. Bunu da bu şekilde değerlendiriyoruz. Karşı gol var diyoruz Milan-Inter'e. Lazio Napoli maçına karşı gol var diyeceğim. 21.45'te başlıyor maç değerli dostlar. Özellikle Lazio'dan minimum 2 gol bekliyorum. Ama 2-1, 3-1 gibi bir skor var aklımda. Karşı gol var diyeceğim. 1.45 orandan bunu da bu şekilde yazıyorum. Leverkusen Freiburg karşılaşmasına geçiyoruz değerli dostlar. Burada Almanya Ligi'nde karşı gol var diyeceğim bu maça da 1.37 orandan. 1.37 orandan karşı gol varını sizlere ileteceğim. Değerlendirmek isterseniz maçın gollü bir maç bekliyorum. 2.5 üstüne de gidebileceğini düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Bochum Werder Bremen karşılaşması 1.46 oranından bu maça da biz karşı gol var diyeceğiz. İlk yarıdan KG gelme ihtimali yüksek bu maçın. Bunun da 3.99 mu 4.12 mi ne oranı vardı. İlk yarı KG varın. Değerlendirmek isterseniz hani sürpriz tercih olarak onu da değerlendirebilirsiniz. Frankfurt kendi evinde Leipzig'i ağırlıyordu. Leipzig minimum bu maçta 2 gol atar diyoruz. Bunun da oranı 1.58'di. Deplasman 1.5 gol üstü diyeceğiz değerli dostlar. Arkadaşlar sizlere 13 tane maç çıkartmıştım. Bir de kuponumu verdim. Bir de aynı zamanda skor sorumu sordum. Gerçekten yani şu an karşınızda öyle duruyorum ama hem su içindeyim hem de ateşim çok yüksek. Çok çok özür diliyorum böyle kısa geçtiğim için. Hani tahmin videosu gibi olmuş oldu. Affedin, affınıza sığınıyorum. Umarım başarılı bir video olmuş olur. Daha daha uzun uzun videolarda yaparız. Hemen ben bir kendime geleyim. Sizler de sağlığınıza lütfen dikkat edin. Bu maçlar ve bunların daha fazla kuponları, canlıları hepsine WhatsApp grubunda da gireceğiz değerli dostlar. WhatsApp grubu ile ilgili bilgi almak isterseniz de yorumlar kısmında sabitlenmiş yorumlarda benim linkim bulunmakta. Aynı zamanda da WhatsApp'ta kasa yönetimi de yapıyoruz. Bunun bilincinde olun değerli dostlar. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Ahmet Akgül kardeşim günaydın demiş. Günaydın. Aynı zamanda günaydın kral, Hollanda Ligi'ne 2-0 skor verip maçı 1-0 bitirse sana. Ama çok da gol kaçırdı ve Doğan canım. Hani 3-0 da olabilirdi. Öyle düşünelim biraz. O şekilde oldu. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Doğan canım. Çok sağ ol kardeşim. Bu şekildeydi değerli dostlar. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Umarım her şey yazdığınız gibi gelir. Lütfen sağlığınıza dikkat edin değerli dostlar. Havalar böyle çarpma havaları. Yani beni klima çarptı. Hava çok sıcaktı. Açtım klimayı. Hem yağmur hem klima hem sıcak. Üçü bir arada olunca vallahi patates olduk. Ama toparlarız biz, merak etmeyin. Şu cumartesi güzel bir bomba gibi geçirelim. Ondan sonra yine kendimize geliriz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Çok uzattım. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.